Mesela Deccal diyor yani bir tane şey, en son Mehmet Ali Bulut'un bir videosunda gördüm, Deccal Mehdiyet çağı başladı falan filan diyor. Orada benim 8-10 şey, 8 5 5 ya 8 sene kadar önceki videolarımdan birindeki halime benzeyen bir fotom var orada. Şurada kafir, Arapça kafir yazan bir şey falan uydurmuşlar. Hayır, uydurma olduğu nereden belli? Şimdi o Arap onu diyor ki <clears throat> papazı dinliyor. Arap. Halbuki Hristiyan dost edinmemesi gerekiyor. Uymayan bir Müslüman diyeyim. Bir güya alim. Lafta alim biri. Dinliyor. Duyuyor ki papazdan anda kafir yazacak. Arapça kafir ya, Arapça sen ne diyor? Halbuki benim size gösterdiğim şurada şu alın iziyle şurada bir yer izi çıkıyor ya, her zaman çıkmıyor, bazen şöyle çıkıyor ya, onun birleşiminden oluşacak bir ters saç. O Arap sana diyor ki kafir yazacak. Halbuki kafir işareti olacak diyor o papaz ona. Yani papazla müşrik yardımlaşması ürünler bu hadis dedikleriniz, anladın mı? Ben size ispatlayayım işte. Bak bu ve Mehdi, Deccal benim ve Mehdi'yim, işaretler bende. Bunu bir belge olarak, yani tarihi bir an bu. Hadislerin nasıl yanılttığını görün diye yapıyorum videoyu. Deccal benim, evet. Lucifer da benim. Aynı kişi. Aynı kişi. Bak dikkat et. Deccal'in resmi, Deccal resmindeki o genç de Lucifer, şeytana bilek güreşi yapan aynı kişi işte. Mehdi benim. Benim gençliğimden sahneler onlar. <laughs> Anladın mı? Ve o Arabi'nin yanlış anladığı gibi burada papaz diyormuş ya kafir işareti olacak. Kafir işareti şu ters saç aslında. Anladın mı? Deccal'i yani bir yanlış anlama var. O Deccal dediği aslında o anlattığı kişi o Müslümanın Mehdi'si. Papaz anlatıyor onu ona. Onda kafir yazacak dediği de ters saç. Ben de işte şurada çıkıyor. Şuradan şöyle. Şu ize birleşince şöyle çıkıyor. Bir şey şimdi görünmüyor. Bazen çıkıyor. Bazen görünüyor, bazen görünmüyor. Videolarda var ispat. Yani Deccal benim ve Mehdi'yim. Aynı zamanda. İşaretler bende. Anlatabiliyor muyum? Nasıl papaz hadislerini nasıl yanıttığını, papazı nasıl yanıttığını anlatabildim mi? Geçmişteki o hadisi uydurana işte böyle diyor. Bak anda kafir işareti diyor aslında. O yanlış anlıyor. Kafir yazacak diye anlıyor. Öyle çeviriyor. Şimdi ben de resmi öyle görüyorsun. Şöyle biri var ya böyle, böyle.
Bir genç benim 5 ila 8 sene önceki halim. <laughs> Daha gençtim o zaman tabii, şimdi yaşlanıyorum. 8 sene oldu. Evet. Şurada ters saç, şurada yani şurada o resimde şurada kafir şekli yani. <laughs> Alakası yok. Yani bu kafayla arkadaşım ne Deccal'i anlarsınız ne Mehdi'yi tanırsınız. Papaz hadislerinden kurtulun önce. İşaretler bende, Mehdi benim diyorum. Bir Deccal bir makina diyorum sana, şahıs diye, şahıs diye anlatan papazdı. O lanet olası papazların yalanlarıyla daha çok Mehdi beklersiniz arkadaşım. Ben size söyleyeyim, Deccal şu işte. Şu. Şu an şey neydi o? Raid. Yağma yapıyordum da. <laughs> Türkiye talan ediliyor ya, ben de oyununu oynuyorum, ne yapayım? Tanıyamadığınız Mehdi'nizi. Raid Shadow Legends, evet. Hı hı. Ya o ülkedeyim. Senaryo benim, ben de senaryodayım. Bu hangisi benim acaba bilmiyorum hala. <laughs> Böyle elinde balyozlu bir şeytan mı? Şeytan derler bana. Lucifer'ım ya. Şeytan şeklinde çıkabilirim orada. <laughs> Dikkat et. Papaz işte. Eğiltiyor, yanıltıyor her şeyi. Eğri büğrü yalan anlatıyor. Al işte beni kafir diye anlatmış. Mehdi'sini anlatıyor bak bu Müslümana. O da yanlış anlıyor. Bir de bu da yanlış anlıyor. Ortada Arapça kafir yazacak diyor. Alakası yok. Haçlı'ya göre kafir işareti şudur. Ters saçtır şurada çıkan. Bu şimdi görünmüyor. Sonra görünüyor bazen. Ters saç bende işte. Muhammed'in işaretleri de bende. Anlattığım. Hı. Demek ki feci oyuna gelmişsin. Demek ki Erdoğan ben değilmiş, değil mi? Erdoğan anlatan Nostradamus. Domuz diyorum çünkü sizi yanıltmış. Erdoğan'ı ben sandınız, Türkiye'nizi sattınız, Katar yaptınız enayiler. Gayet sağlıklı, güzel bir demokratik bir ülkeydi. Tamam, din konusunda ama dini askıya almasında haklı sebepleri vardı Atatürk'ün. Çünkü din bozuk bir haldeydi. Atatürk'e ben kızmıyorum şahsen. Çünkü din bozuk, halen de bozuk bir halde. Mezhep yasak aslında. Rum 32'de. Atatürk de bunu görmüş, doğru olanı yapmış, ayırmış. Dinin bozuk halde olduğunu görüp laiklik getirmiş. Akıllıca, tebrik edeyim. Evet, budur. Ama şimdi bozuk kalmasına gerek yok çünkü Mehdi burada. Şimdi din bozuk olamaz çünkü Mehdi burada. Mezhep yasak diyecek, birleşin diyecek olan Mehdi benim işte. Tanıyabilirsiniz. Bu YouTube'da zaman yavaş ilerliyor galiba. Bir 10 sene sonra geleyim ben o zaman. Tanırsınız belki o zaman ha. <laughs> Kalırsa Türkiye'de bir bu yaz saldıracaklarmış ya. Yunanları kovalatacakmış, saldıracakmış. Biden galiba. Öyle diyorlar. Görüyoruz. Tamam. Ben yardım size çocuklar. Yani demek istediğim yani halka dörde hoş geldin derken bunu diyorum. Sen Mehdi'ni tanıyamazsan.
Uyanamazsan bir bombardımanda belki uyanırsın diyeyim. Sonra bir başka seçenek bırakmayacaksın. Seni o zaman bir bombardımanla uyandıracak herhalde. <laughs> Ya da bir afet. Gerçek Mehdi gerçekten benim 8 sene olduğu hiç takmıyorsunuz. Ha, delinin teki. <laughs> Sen öyle san. Sallanınca görürsün günü. <laughs> Ya da bombayı yiyince. Yunanlı kapıda bekliyor. Ege'ye yuvalanmış zaten. Ben de yuhalıyorum sizi. Yuh. Adam burnunuzun dibine gelmiş. Yani emir bekliyor saldırmak için. Sen hala Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. <laughs> Erdoğan'ı ben sanmaya devam edin yavrum, devam edin. <laughs> Bombayı yiyince uyanırsınız. Yunan'a saldırınca uyanacaksınız. Başka türlü uyanamayacaksınız. Anlaşıldı. İyi. Kolay gelsin size o zaman. Neyse. İyi beklemeler. Ben bir 10 sene sonra geleyim o zaman. <laughs> Kalırsam tabii. Bombardımandan sağ çıkarsak, yaşlanıp ölmezsek falan. Mehdi ben demiş işte, kayıtlara geçsin burada. Benim yani Mehdi papazın Deccal, Satanist'in Lucifer, papazın diğer bir papazın da Omen dediği, kiminin de Mesih sandığı, kiminin sahte Mesih dediği kritik bir kişi. Moşe, Yahudinin de Moşe dediği, bazı Hristiyanlar da Messiah dediği, sandığı, Betlem'den dolayı sandığı kişi. Mehdi benim, evet. Gerçek Mehdi. Ben uyardım, doğruyu söyledim. Yine de eğri de devam ederseniz tercih sizin, fatura size çıkacak. Halka 4'e hoş geldiniz. Bizi izlemeye devam edin. <laughs> Ama ne zaman fark edeceksiniz? 10 sene sonra mı? Ne yapabilirim? Ben buradaysam devam ederiz. 10 sene sonra ne olacağım bilmiyorum tabii. <laughs> Şimdi görevimi yapıyorum. Mehdi çıktı mı çıktı. Muhammed yalan çıkarmadan ters ters şu işte. Şöyle bir şeydi işte. Yani şu. Ha, burada haç gibi olmuş. Yok tabi bu da ters haç. Ha, iki tane oldu. Aa, bir daha çıktı. Yukarıda da çıktı. Ha, şu. Bir tane de burada vardı. Aa, burada da çıkmıştı bir tane. O düz açtı ama. Neyse. Öyle. Alın izleyelim marifet ya. Yaralar falan nasıl oluyorsa denk geliyor. Bazen ters, bazen düz haç. Alnım haç arası oluyor. Evet. Öyle. Tamam, bitti. Yani Deccal ben değilim o. Parıldayıp ışıldayıp aldatan. Seni galaksilerde gezdiren, işte olmadık dünyalara götüren, gerçek olmayan dünyalar sunan, bazen de fikirler sunan, sahte tanrılar uyduran bir makine.
Mehdi de benim. Lucifer Lightbringer de benim, evet. Daha başka kimseyi beklemiyorum. Benim arkadaşım ikinci Nuh gibi biriyim. Kıyametin yaklaştığını işaretiyim. Tamam mı? Tamam, bu kadar. Tamam hadi. Görüşürüz, hoşça kal. Ben buradayım. Arada bir ilham meselesi videolar. Sizi uyarmaya devam edeceğim. Uyanan uyanır, uyanamayan artık kaderini yaşasın. Ben görevimi yapıyorum. Hoşça kal.